Arkadaşlar, hepinize selamlar. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. BIST yüz endeksi haftanın ilk açılış gününde sıfır nokta seksen bir kayıp yaşadı sevgili arkadaşlar. Bunu belirtelim ve bir kayıt sermaye tavanı artışı ile ilgili şirket bilgilendirmesine geçelim. Bunlar sonucunda nasıl bir şirket, ne bir durumda ve bu kayıtlı sermaye tavanı artışı amacı ne olabilir? Bununla ilgili kısa bir değerlendirme yapalım. Evet, saat on sekiz on dörtte kamu aydınlatma platformuna Sümer Varlık Yönetim Anonim Şirketi S M R V A biliyorsunuz kodu. Kayıtlı sermaye tavanıyla ilgili bir bilgilendirmede bulundu bizlere. Kayıtlı sermaye tavanının arttırılması ve kayıtlı sermaye tavanı geçerlilik süresinin uzatılması ve alınan yönetim kurulu kararı. Bu bir karar arkadaşlar. Bu karara göre iki yüz elli milyonluk sermaye beş milyara çıkarılacak. Evet, onuncu ayın yirmi yedisinde bugün böyle bir karar alınmış. Neden alınmış? Bunu bakalım. Göre biraz bir şirkete baktığımız zaman, yani şirket e, iki bin yirmi dört değil sanırım, değil mi? on iki on üç Aralık, on iki on üç Aralık bakıyorum ben notuma. Evet, yirmi dörtte halka arz edilmiş. yirmi iki liradan halka arz edilmiş. Borsa İstanbul'un son bir yılda en çok kazandıran şirketlerinden birisi Sümer Varlık. Tabii bu yirmi iki liradan halka arz e, ve baktığınız zaman toplamda yüzde bin üç yüz doksan dokuz oranında bir kazanç söz konusu. Herkesin arayıp da bulmak istediği hisselerden birisi bu. Yani bir lira koyup üzerine bin katını almak gibi bir şey bu. Ee, tabii bugünle baktığınız zaman da bugün ise yüzde onla taban idi şirket arkadaşlar. yüzde onla tabandı, üç yüz otuz beş nokta yirmi beş liraya düştü. Ee, ama Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladığından beri ise yüzde bin dört yüz oranında gelir kazandırmış bir şirketten bahsediyoruz. Sümer Varlık Yönetim Anonim Şirketi. Şimdi bu iki yüz elli milyonluk sermaye tavanını beş milyara çıkarma sebebi var. Neden olabilir? Sermaye tavanını neden arttırabilir? Tabii sermaye tavanını arttırma, e, arttıran şirketlerin neden arttırdığını az çok tahmin edebiliyoruz. İleride doğacak olan finansal ihtiyaçlar, e, ve yeni yatırımlarla ilgili sermaye oluşturmak isteyebilir. Bu bedelli ya da bedelsiz iki şekilde sermaye arttırımı ortaya koyar arkadaşlar. Ee, Mevcut sermayeye göre mesela şirketlerin belli bir miktarda katları diyebileceğimiz sermaye tavanları vardır. Şimdi burada Sümer Varlık'tan yeni yatırım ve büyüme planı gelebilir. Ee, yani yeni sermaye arttırım hazırlığı, yeni proje, fabrika satın alma ya da borç azaltma için kaynak ihtiyacı. İşte bu durumlarda tavan artırımı ileride bedelli sermaye arttırımı yapılacağını doğurur, işaret eder. Ee, yeni yatırımlarla veya büyüme planı gerçekleştirilebilir. Teknoloji yatırımı veya satın almalar planlanıyorsa bunlar yapılır. Ee, ya da şirket geçmiş karlarını veya yedeklerini sermayeye ekler ve burada da her, herkesin beklentisi olan bedel sermaye artırımına gidebilir. Bu durumda mevcut tavan yeterli değilse arttırılması gerekir arkadaşlar. Genelde beş yıllık bir kayıtlı sermaye tavanı oluşturulur. Bununla ilgili bilgilendirmeyi biliyorsunuz zaten. Ee, bilem, yani burada Sümer Varlık'ın böyle son bir yılın en çok kazanan şirketlerinden birisi olmasına binaen bu sermaye tavanı artışında e, ne yapacağını kestiremediğimizi net bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Kolay değil çözmek bunu. Baktığınız zaman daha yeni bir şirket, Borsa İstanbul'da çok eski bir geçmişi yok. E, en son yirmi iki Ekim'de idi. E, seksen sekiz nokta elli yedi milyon liralık bir ana para büyüklüğündeki portföy ihalesini kazanmıştı. Garanti Finansal Kiralamanın düzenlediği, düzenlediği e, tahsili gecikmiş alacaklar ihalesini kazanmıştı. Ve bu alacakların devir işlemleri tamamlandı yirmi iki Ekim'de. seksen sekiz nokta elli yedi milyon lira. Tabi bu tavana baktığınızda çok düşük bir rakam olarak kalıyor. Eylül ayında işte Pardus Portföy Yönetimi, e, Sümer Varlık Yönetim Alım Şirketi hisselerinden bir bir nokta otuz üç milyon liralık bir alım gerçekleştirdi. Bu da önemli bir alım olarak kabul ediliyor. E, çünkü baktığınız zaman, rakamlara baktığınızda şirketin çok durağan, yani fiyatında çok aşırı yükselmesinden dolayı bir yıl, aşırı demeyelim de yani bir yıldaki bu büyük bir yükselişten dolayı e, daha net bir şekilde bu miktarların önemli bir miktar olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki e, son şöyle Eylül şeye baktığınızda da Destek Finans Factoring, Sümer Varlık Yönetim, bunlar dolar bazında da T L bazında da son bir yılda en çok halka arzlarda gelir getiren şirketler e, ve girişim sermaye vardı. Bulls da öyleydi. Yani bu tür yönetim şirketleri, varlık yönetim şirketlerinde büyük bir e, gelir kazandı yatırımcılar.
Yaptığı işlere baktığınız zaman çok fazla büyük miktarlarla dönmüyor aslında arkadaşlar. En son işte biraz önce söylemiştim, Ekim ayında Garanti'nin seksen sekiz nokta elli yedi milyonluk bir yatırımını almışlar. Yani batık şirket borçlarını devralmışlar. Sonra e, aynı şekilde yine Denizbank'ın düzenlemiş olduğu bir tahsili gecikmiş alacaklar vardı. dört yüz on beş milyon lira. Bu biraz büyük bir rakam. Ağustos'un sonunda da bunu aldılar. E, İ N G Bank'ın yirmi bir Ağustos'ta yine yüz üç milyona yakın bir ana büyük ticari portföy ihalesini kazandılar yine aynı şekilde. Yani İ N G Bank'taki bir yine yüz üç milyon liralık ne oluyor? Gecikmiş alacak ihalesi. Bunlar bu şekilde işlem gören şirketler biliyorsunuz. Borçları al-, alıp sonra borçları yüz milyonluk borcu on milyon alıyorlar ve bundan yirmi otuz milyon kazanırlarsa, toplayabilirlerse parayı, şirket orada kar elde etmiş, kazanmış oluyor. Evet, fazla uzatmak da istemiyorum videoyu. Ee, yani Sümer Varlık şu yönüyle önemli. Son bir yılda Borsa İstanbul'un en çok kazanan şirketlerinden birisi ve yeni halka arzlar içerisinde de en çok kazandıran şirketlerden birisi. on sekiz liradan halka arz edildi. E, toplam yirmi sekiz milyon nominal tutarlı pay halka arz edildi ve bu kısa ve az olan yüzde yirmi üç nokta yetmiş üçlük halka açıklık oranı olan bu şirket e, şu anda büyük bir sıçrayışa ulaşmış durumda. Bugün taban yese dahi ve bu sermaye tavanı artışı dikkate değer. Bakalım ne olacak göreceğiz ama dikkat etmek gerekiyor. Bu sert artışlardan sonra düşüşler uzun süre devam edebiliyor. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayın arkadaşlar. Kanalımıza da abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.